Ha, okay. It's okay for me.
Good?
Okay.
Okay.
Thank you.
<laughs>
<laughs> Abi sabah kahvaltı yapmaya geldim yan tarafta bir yere ama öyle güzel. Hamburger lan, sabah sabah hamburger. Şöyle portakal suyu ben. Neyse, şikayet etme ye. Evet, Flagstaff'te güne hazırız. Şuradaki tesiste kaldım. Şurada da kahvaltı yaptım. Gayet güzeldi. Bugün önemli bir gün. Nereye gidiyoruz bugün? Grand Canyon'a gidiyoruz. Çok heyecanlı olacak. Hadi bakalım. Delikanlı hazır. Ben hazırım. Bugün Grand Canyon'da şöyle bir şey yapmayacağız. Yani motorla tüm bölgeyi dolaşacak değiliz. Oraya kadar gittikten sonra motoru park edeceğiz. Bir jiple bölgeyi turlayacağız. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Hadi go. 1 saat 20 dakika oradayız. Huntington Trail. Ha, bakın Grand Canyon Route 66. Vay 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 vay. Çok havalı. Benzinimiz yeterli. Lastik havalarımız gayet güzel. Bizim havamız da iyi zaten. Şimdi ileriden sağa dön diyor. Artık ufak ufak Grand Canyon'a giriş yapıyoruz. Havaalanı da varmış şurada. Aa, okey, gelmek isteyen varsa haberiniz olsun. Havaalanından demek ki. <laughs> Burada acayip güzel hizmetler var bu arada. Hatta helikopter servisi varmış. Helikopterle kanyonun üzerine dolaştırıyorlar falan vesaire böyle. Öyle fantastik işler peşinde koşmayacağım ben. Ama biz ne yapacağız? Biz bir jiple dolanacağız. Çünkü burası öyle gideyim şöyle 2 saate dolaşayım diyeceğin yer değil. Burada bir hafta ayırırsan bir hafta gider yani. Bakın uçaklar görüyor musunuz? Demek ki havaalanı var burada. Evet hakikaten. Evet. Burası Grand Canyon Village. Tabii bayağı bir insan yaşıyor bu bölgede. Bakar mısınız? Çoğu turizm amaçlıdır tabii de. Evet. Burası ziyaretçi merkezinin olduğu yer zaten. Buraya gelin dediler bana. Dediler ki gelin buraya, burada buluşacağız. Şu jipler var ya. Bunlarla dolaşacağız. Ha, tamam. Grand Canyon Tours. Bir dakika, hayır onlar değil, şunlar. Benimkiler pembeydi. <laughs> Aa. Şimdi tura başlamadan önce şöyle sıcak bir kahve içeyim dedim. Buralar gerçekten serinmiş yani, neyse. Tedbirliyiz. Şu kahvemi içeyim, birazdan arkadaşların yanına gideceğiz. Masama Mustang. Üstü açık, Kaliforniya plakalı.
Abi gezmeye gelmiş. Bugün bizim işimiz sadece bir üstü açık şu arabalarla, bakın şu karşıdakilerle. Aha bunlarla dolaşacağız galiba. Herhalde.
What's the last name?
Ocakli.
Alim? We got you right here.
Yeah, that's me. Yeah, great. <laughs>
All right. So we've got you on this blue line here. That's the 2-hour grand entrance tour.
Okay.
And then this is going to be tickets for the IMAX show.
I make sure when we turn back here.
Yes.
Okay. Bir iki dakika senin adını da çağırırım. O zaman gerisinde de bir su alsan iyi olur dedi. Ha bir de bunu verdi. Bunu da döndüğümüzde burada IMAX'te Grand Canyon'u falan böyle izletecekmişiz. Hi.
Hi.
<laughs> Hi, my name is Alim from Turkey.
From where?
Turkey.
Turkey?
Turkey. Oh, very nice.
Istanbul. Far, far away. Yeah,
Beautiful.
Frank.
yeah, <laughs> yeah.
We're from New York.
You're from New York? Oh, okay. My last stop will be in New York with my motorcycle.
Nice.
Nice. Very nice.
Yeah. I am Alim. I am coming from Istanbul, Turkey. Actually, I am riding around the world with my motorcycle.
Istanbul.
Okay.
Yeah, coming from Australia and South America, now in North America, and we'll be end up in New York City. <laughs> Close you.
I love it. Very cool. Well, nice to meet you.
Nice to meet you too.
So before y'all wander off, I want to play my game.
Grand Canyon'dan ilk görüntüyü aldık. Oo. Hocam gelin şuradan bakalım. Of, acayip rüzgar var ve su. Lan oğlum oraya oturur mu lan? Vay anam vay, manzaraya bak. Ya tabii kamera o kadar görmez ama of of of. Ya Grand Canyon'dayız, şu görüntüye bak ya. Müthiş.
Not a big deal. I'll put it back. But if you want one, have it. Do you want one?
Ya.
I'm good, thank you.
Okay.
<laughs> Abla dedi ki yani şu kanyonun oluşumu ile ilgili hem bilimsel hem de dini gerekçeleri birleştirmeyi daha çok seviyorum. Çünkü 6000 yılda bunlar olmuş olamaz değil mi?
So, and I don't even really have numbers. We can just say many, many, many years ago, guys, the Pacific Plate slipping underneath, pushing the North American plate up, which is not only how the Colorado Plateau got lifted up and created and pushed into creation, but it's also how the
Milyarlarca yıl. Toplamda milyonlarca yıl bu bölge sadece. Ya bütün bunlar katman katman oluşmasının aslında milyonlarca yıl oluşundan bahsediyor da hocam.
river started carving downward like a knife through a layered cake.
Aslında her bir katman aslında
But the river, according to science, was only as big as what we see today.
milyonlarca yılın oluşturduğu okyanusu, denizi, rüzgarı.
So how did a river that, according to science, has only ever been about as wide as a football field, 300 feet wide, how did it carve a canyon that is actually several miles wide?
Aa, işte hello. Hi my friend. Hello.
Oh, no, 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 they bite. They have rabies. Ah, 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 ah.
<laughs> <laughs> Isırıyormuş. İyi ki ısırmadı bizi.
Yeah, funny.
<laughs> Bu Milli Park'taki en tehlikeli hayvanlardan bir tanesiymiş bu.
It's not a road.
<laughs> Abla pek bir kızdı hayvancağızı.
It's actually a trail. Now, currently it is as wide as a road because they're building a new pipeline.
Ya çok tatlı gözüküyordu. Yani ne bileyim o kadar sorunlu değil gibiydi ama bilemedim.
Yep, it's a water pipeline.
Burası müzesiymiş. Görüyor musunuz? Katman katman aslında. Yani bütün kanyonun böyle topografisini çıkartmışlar. İşte 1 milyon 100 bin acres. Arkadaşlar kaç dönüm yapıyor? Şunu bir alta yazın ya. Vay arkadaş. Deprem bölgesi değilmiş ama altta tektonik tabakalar da varmış. Yani volkanik aktiviteyi olmamakla birlikte yani depremlerin de oluşumda etkisi var.
What we're seeing a table map of is not even the entire Grand Canyon. It's just the section that is national park right here.
Oh my God.
All of this is still the Grand Canyon.
Yani diyor ki Everest'i bile 60 bin kişi tırmanmışken buraya diyor topu topu bütün tamamını dolaşması ki burası şurası sadece burası devamıyla birlikte 65 günde dolaşmış 50 kişi.
All right, our 5 minutes here, guys, is definitely up. So we're going to make our way back out this side, okay?
65 günde. Yani bunu bugüne kadar yapabilen hep 50 kişi. 65 gün. Hocam zor iş. Ben yapmazdım o işi. <laughs> Bana göre değil. Yürüyemem ben. Motorla da gidemeyiz oralara. Ve bir yandan da destek alıyormuş tabii. Lojistik destek. Yemek geliyormuş onlardan gittikleri yerlere, belli bölgelere birileri bırakıyormuş falan. Vay, büyük olay. Oğlum burayı 65 gün boyunca ancak dolaşabiliyor. Ve düşün yani Everest'te 60 bin kişi çıkmışken burayı bütün, tabii burası sadece bir parçası, 50 kişi. Tebrik ediyoruz abileri, ablaları, her kimseler. Evet, ailenizin gezgini Grand Canyon'da. İşte bulduk kendimize bir rehber abla. Sağ olsun Pink. Şey sordum, niye dedim pembe ya dedim, bu sizin şirketinin adı, bu jipleriniz falan. Kurucusu Don abimiz 100 yaşındaymış yaklaşık şu anda. Satmış zamanında tabii de. Bir otelde kalmış eşiyle, her şey pembeymiş, ona özenmiş.
Where the shade of the tree is, if you're okay.
Maybe just a minute. <laughs> Oh.
Let's go this way. All right, you should have lots.
Thank you, thank you.
That's cool.
Yani görüntü çok güzel ama. Şöyle şuradan fazla gitmeden, <laughs> fazla gidersek şöyle bir 2000 metre aşağıya düşeriz yani. Gerçekten güzel. Tabii diyorum ya, görüntü bu kamerada olmuyor ama olağanüstü ya. Bakın ailenizin gezgini ne yapsın sizin için daha?
Each change of 1,000 feet of elevation inside.
From above, it is a panorama like no other. It seems to invite us to take wing and see for ourselves what time and the forces of our planet have created.
Nice to meet you, Donna. Thank you. You too. Okay.
Take care, guys.
<laughs> Abi burada bir sihirbazımız var. Bak seyret. Hop. Where is it? <laughs>
Wait, do it again.
Ova.
Just put it there.
<laughs> Okay, thank you. Bye bye. Çok iyiydi ya bu. Ya, güzel. Bence gayet keyifli de bir tur oldu. Ondan sonra şurada bir elk vardı. Şu elki size göstereyim. Eğer hala yerinde duruyorsa. Ha, burada bak, bakın. Şu elkleri görüyor musunuz? Yalnız kız dedi ki fazla yaklaşmayın, atak yaparlar dedi. Grand Canyon'daki ziyaretimizin sonuna geldik artık. Çok güzeldi gerçekten. Harika da bir turdu. Rehber arkadaşımız da mükemmeldi. Çok da güzel detaylar anlattı. Bu arada şeye bakıyorum. Şurada bir tane elk gördüm. Onlar genelde içeride oluyorlardı ama rehber bize hep şey dedi. Aman onlardan uzak durun dedi. Fazla yaklaşmayın, bir anda atak yapabiliyorlar dedi. <laughs> Ya da çaktırmadan yaklaşayım şöyle bakalım ne olacak. Herkes böyle kaçtı. IMAX tecrübesi de harikaydı, değil mi? Ben oldukça beğendim. Abi orada hala bakın. Biz yine de tedbirli davranalım. Çok da fazla yaklaşmayalım. Ama arka planda olmasında sakınca yoktur zannedersem. Artık videoyu buradan kapatıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hala abone olmayanlar varsa artık abone olmalarını rica ediyoruz. Bir sonraki videomuzda çok özel yerlere gideceğiz gene. Yani aslında biraz da plan değiştirdim. Birçok Amerikalının tavsiyesine uydum. Çok ters rotalara döneceğim. Bakalım neler göreceğiz. Sürpriz olsun. Evet, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Elk kardeş. Afiyet olsun.